Kadehler doldu, taksimlerde çek meydanı, alem kuruldu. De babam ben, ha babam ha, de babam de.
Mustafa Sefa, sen büyüyünce ne olacaksın oğlum?
Dondurmacı.
Peki ben gelince bu dondurmayı bana satacak mı? Para vermeyeceğim, bedava mı?
Bedava.
Annene?
Bedava.
Abine?
Bedava.
Huva dedene?
Bedava.
Ayşe teyzene?
Canım annesine.
Evet, Caner annesine.
Bedava.
Taner amcana?
Bedava.
Caner abine?
Bedava.
Fışkayıcıya?
Payalı.
<laughs> Neden?
Çünkü bana fıstık diyor.
Öyle mi?
Hem de ben onu söylüyorum. Fışkırtçı da diyor.
<laughs> Tamam. Herkese bedava. Fışkırtıya paralı mı?
Hı hı.
Tamam, hadi bakalım.
Yapıyorum şimdi. Keşke kurban bitirmesin.
Sus sus, video çekiyor.
Sen de.
Aferin sana. Ayağa kalk.
Tahtalıkta bulgur var, akısı maçanı. Tahtalıkta bulgur var, akısı maçanı. Akçularda bulgur var, al da gel, al da gel. Akçularda bulgur var, al da gel, al da gel. Oğlan gidi bahçaya, akısı maçanı. Oğlan gidi bahçaya, akısı maçanı. Yalında lokum var, al da gel, al da gel. Yalında lokum var, al da gel, al da gel. Yalında lokum var, al da gel, al da gel. Yalında lokum var, al da gel, al da gel.
Parası akısı maçı. Paramın parası akısı maçı. Çamamı boksa gel, boksa gel. Akşamın çamamı boksa gel, boksa gel. Kapıları açma yok, akısı maçı. Kapıları açma yok, akısı maçı. Mememi boksa kaçta gel. Çalın mama mememi kaçta gel, kaçta gel. Mama mememi kaçta gel, kaçta gel. Çalın mama mememi kaçta gel, kaçta gel. Akısı maçı. Ketem gömlek filli akısı maçını. Öğrendik dili, Allah ver, al da gel. Sizden öğrendik dili, al da gel, al da gel. Dayı akısı maçını. Buyurun diyarın dayı akısı maçını. Bülbülü gel, al da gel. Şunun bülbülü al da gel, al da gel. Şunun bülbülü al da gel, al da gel. Şunun bülbülü al da gel, al da gel.